Merhaba arkadaşlar, bu saatte Alternatif Birinci Dünya Savaşı'nın kaldığımız yerden de devam ediyoruz. İlk olarak savaşa devam edersek Britanya İmparatorluğu Osmanlı Irak'ı Osmanlı elinden aldı. Osmanlı artık iyice küçülmüştü. Ve derken mucizevi bir olay yaşandı. Rus Çarlığı'nda bir komünist bir devlet kurulmuştu ve bu komünist devlet Rus Çarlığı'nı savaştan çıkarmıştı. Ve bu devlet Rus Çarlığı'nı yok etmişti ve Sovyetler Birliği kurulmuştu. Ve savaşın ardından boşalan Osmanlı İmparatorluğu boşalan topraklara saldırmaya başladı. Osmanlı İmparatorluğu artık Erzurum'u geri almıştı. Osmanlı İmparatorluğu artık bu cepheyi kapatmıştı ve bu cephe bunun üzerine de Britanya İmparatorluğu da topraklar boşaldığı için İran'ın tamamını kendi himayesine aldı. Artık Erzurum'a kadar Britanya İmparatorluğu'nun Erzurum'a kadar sınırı vardı. Bütün bunlar olurken Alman İmparatorluğu boşalan toprakları ele geçirmeye başladı. Ve Helsinki'ye kadar gelmişti.
Ve Alman İmparatorluğu Bulgaristan'la birleşmişti. Ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla bayağı büyük bir sınır hattı oluşmuştu. Ve Gürcistan'ı işgal ederek burada Alman İmparatorluğu artık burada Osmanlı İmparatorluğu'yla sınır bulmuştu. Osmanlı İmparatorluğu buradaki cepheyi geri açmaya karar verdi. Alman İmparatorluğu da buradan toprak aldı. Fransa'nın sınırına bakarsak Alman İmparatorluğu tekrar tekrar ilerlemeye başlamıştı. O sırada Meksika'ya bir mektup gönderecekti ve Meksika'yı savaşa sokacaktı. Ancak bunu Amerika görürse Amerika kendinden savaşa girecekti ve Meksika giremeyecekti. O yüzden çok uzak bir yol kullandı. Burada hareketi bu Tam ulaşmışken Karayip Denizi açıklarında bulunan bir Britanya gemisi o mektubu yakaladı. Gemiye bir baskın düzenledi. Mektubu aldı. Sonradan mektubu almıştı. Ana topraklara götürüp oradan da Amerika'ya gönderecekti bu mektubu. Oku diyecekti. İngilizler çok kötü bir hamle yaptı. Ve kaçarken de o mektubu taşıyan kruvazör gemisi batırıldı. Doğrudan gitmeye başladı. Bu Alman İmparatorluğu'na gitmiş. Kısa süre içinde tekrar dolaştı ve savaş gemileri o mektubu taşıyan mektubu yakalayan gemiyi batırdılar ve mektubu geri yakaladılar. Bahamalar ve kısa süre içinde Bahamalardan geçti. Ve Meksika'ya haber gösterilmişti ve artık Meksika Amerika'ya silah üzerine doğru silah tuttu ve Amerika'ya saldırmaya başladı. Meksika Teksas üzerinden Amerika'ya toprak almaya başlamıştı. Ancak Amerika büyük bir taarruzla Meksika ordusu ve Meksika'nın kuyruğunu işgal etti ve kuyruğundan sonra başkenti ele geçirmek için bu büyük şehri ele geçirdiler. Ve başkenti köşeye sıkıştırdılar. Ve o sırada da Meksika'dan daha çok toprak almaya başladı Amerika.
Ve Meksika İspanyol hükümet İspanya'dan yardım istedi. Ve böyle olunca İspanya Mihver kuvvetlerine katıldı. Ve doğruca Amerika savaş uçaklarıyla da Amerika'ya doğru Amerika'ya bir hava saldırısı düzenlendi. Başkent yerle bir oldu. İspanyol uçaklarından birisinin görevi Beyaz Saray'ı yıkmaktı. Ancak Amerikan savaş uçağı bu uçağı düşürdü. Ve savaş Kuzey Amerika kıtasına da sıçramıştı. Alman İmparatorluğu'nun en büyük hatalarından birisiydi. Osmanlı İmparatorluğu'na bak. Amerika'nın savaşa girmesi Birleşik Krallığı'nın oraya yardıma gitmesine neden oldu. Ve doğrudan gemileri hazırlayıp Orta Doğu'dan tamamen çekildiler. Osmanlı topraklarını kurtarmaya, ancak Osmanlı'yı hesaba katan birisi nedeniyle Suriye'de Osmanlı İmparatorluğu'nun elinden alındı. Ve Osmanlı İmparatorluğu günümüzün Türkiye topraklarına kadar geri çekildi. Türkiye topraklarına kadar geri çekilmişti. Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Bulgaristan Osmanlı'ya ordularının yarısını gönderdi ve ancak bu cephede Fransızların ve İngilizlerin güçlenmesine neden oldu. Ve Fransa buraya kadar Alman İmparatorluğu'nu geriye çekti. Britanya İmparatorluğu da buraya çıkarma gerçekleştirdi. Belçika topraklarının tamamını alıp Belçika'yı geri serbest bıraktılar ve artık Belçika bir Afrika devleti statüsünden çıkmıştı.
Belçika'da doğru Belçika Alman İmparatorluğu'nun ana topraklarına giriş yaptı. Bunu gören Alman İmparatorluğu yardımı geri çağırmak zorunda kaldı. Britanya İmparatorluğu Irak, Suriye ve İran'da Osmanlı İmparatorluğu'na saldırmaya başladı ve tam buraya kadar Osmanlı İmparatorluğu'nu işgal ettiler. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nu daha çok yıpratmak isteyen Yunanistan Osmanlı İmparatorluğu'nu çıkarma yapmak istedi ancak Bulgaristan ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla birlikte Yunanistan'ı işgal etti. Avusturya Macaristan Akdeniz'e kadar gelmişti. Ve buradaki ordular Osmanlı'ya yardıma gittiler. Ordunun yarısı Mısır'a çıkarma yaptı. Ancak Britanya İmparatorluğu ordusu onları ordusu çıkarmayı kısa sürede geri gönderdi. Ve Yunanistan'ın yok olmasından sonra Yunan adaları Osmanlı İmparatorluğu'na verildi. Kefalonya Adası da Osmanlı'ya geri verildi. Ve Bulgar ordusu da Osmanlı İmparatorluğu'na yardıma gitti. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Çekoslovakya'da konuşlanan birliklerini Alman İmparatorluğu'na yardım etmek amacıyla Belçika'ya gönderdi. Ve Fransa'da Prusya Savaşı'ndan sonra kaybettiği 3 şehrini de geri aldı.
Ancak burayı da işgal etti ve artık Avusturya Macaristan İmparatorluğu için karanlık günler gelmişti. Artık Avusturya Macaristan İmparatorluğu da toprak kaybetmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun Fransa yüzüne hiç yardım edecek kimsesi yoktu. Ancak Osmanlı İmparatorluğu bu duruma çok sinirlendi ve bütün ordusunu oraya yolladı ve Bulgaristan ve Avusturya Macaristan ve Alman İmparatorluğu da tüm gücünü kullandı ve Belçika ordusu ve Fransa ordusu darmadağın ettiler. Ve Fransa'nın ordusu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda mahsur kalmıştı. Ve çok şiddetli bir çarpışmalar olduğu için Belçika yine Avrupa'dan çıkarıldı. İşgal ettiği toprakları yine işgal etti. Alman İmparatorluğu bu büyük istiladan kurtulmuştu. Ve Avusturya'da Macaristan İmparatorluğu orduların hepsi tutsak etti. Ve Birinci Dünya Savaşı bir yıl bitmesinden bir yıl geçmişti. Alternatif olsaydı biraz daha uzun sürecekti zaten. Yıl 1919'du. Ancak bu yardımlar, bu savaş yardımları yapılırken Britanya İmparatorluğu çok fazla çok fazla ilerlemişti. Artık Alman Alman İmparatorluğu bu sefer de Rusya cephesindeki ordularını getirdi ve artık Alman İmparatorluğu takviye sayesinde ordu süper güç haline gelmişti. Ve savaşa katılmayan İsviçre'de sanki hiç Birinci Dünya Savaşı başlamamış gibi bir hava vardı. Ancak Avusturya Macaristan İmparatorluğu Fransa cephesinde birleşmek için İsviçre'ye saldırmayı planlıyordu. İmparatorluğu ve Bulgaristan tüm ordularını buraya getirdi. Ve Britanya İmparatorluğu bu güçlü orduyu görünce dayanamadı ve geri çekilmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu ordusu güçsüz bulundursa da ordu fazla olduğu için güçlüydü. Ve askerlerdeki taktik planları sayesinde Britanya İmparatorluğu Anadolu'dan atılmış oldu. Ve buradaki toprakları da aldı. Ve tekrardan eski Orta Doğu'ya Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan'ın ordusu Orta Doğu'ya girmişti. Ve Meksika ile Amerika olan savaşta İspanya tarafından yardım gelmesiyle Meksika iyice güçlendi. Ve başkentini işgalden kurtardı. Meksika kuyruğunu çıkarma yapmıştı. Amerika'dan yine toprak almaya başladı.
Bu sefer de İspanya Karayipler'deki sömürgelerini geri almak için saldırmaya başladı. Tekrardan sömürgelerine girdi. Eski sömürgeleri hiçbir şey yapamıyordu. Hepsi İspanya İmparatorluğu İspanya ve yanı oldu ve İspanya tekrardan kavuştu. Ve Meksika 100 yıl önceki topraklarına geri dönmek için Orta Amerika'ya da bir kısım orduyla saldırmaya başladı. Ve saldırılar başlamıştı ve Belize'yi de işgal etmişti. Britanya İmparatorluğu bir imparator sömürgesini kaybetmişti. Ve Güney ve Orta Amerika ülkeleri dayanamıyordu. Ve Orta Amerika Panama hariç, zaten Panama yoktu. Hepsini ele geçirdi. Artık psikolojik olarak cesaretlenmişti ve oradaki orduların gelmesiyle Amerika ve İspanya'da bir yandan tam Portekiz'i Avrupa'dan atmak istiyordu. Ve bir de Fransa cephesinde Alman İmparatorluğu'na yardım etmek için yeni bir cephe açmayı planlıyordu.
Ve artık Fransızlar savaşmaya alışmışlardı. Artık hayatları boyunca sürekli savaşacaklarını biliyorlardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar, sanırım bildirim tuşunu açmıyorsunuz ve her seferinde görüntülenme yok diyor. Lütfen bildirim tuşunu açın.